Merhaba Anadolu RTV izleyicileri, ben Sema Ballıkaya. Bugün Nevşehir ve çevresinden sizler için derlediğimiz haberlerle karşınızdayız. Yerel gündemde öne çıkan konuları sizlere aktarmak için buradayız. Şimdi günün öne çıkan haber başlıklarına geçiyoruz.
Konya'da çalıntı olduğu belirtilen araçtaki iki şahsı gözaltına almaya çalışan polis memurları silahlı saldırıya uğradı. Olay saat 16 sularında Merkez Selçuklu ilçesi Fırat Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre polis ekipleri çalıntı olduğu belirtilen 06 DZ 6051 plakalı aracı takip ettiği sırada trafik ışıklarında trafik durdu. Bu sırada polis memurları araçtaki şüphelileri gözaltına almak isterken şüpheliler polis memurlarına ateş açtı. Olayda iki polis memuru yaralandı. Şüpheliler olay yerinden kaçarken dizinden ve kolundan yaralanan polisler sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulanslarla Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Aracın sahibiyim. Ben trafikte giderken sağımdan Kangoo türü bir araç direkt önüme kırdı. Arkadan sivil polisler geldi, direkt gözaltına almaya çalıştılar. Ondan sonra adam direkt silah eline aldı. Direkt sargı aramaya sıktı. Polis bir arkadaşımız o dizinden yaralandı. Ondan sonra yani biz olayın şokuyla zaten ben direkt tarlaya doğru kaçtım. Yani başka da direkt kaçtılar zaten. Biri sol tarafa kaçtı, biri de sağ tarafa kaçtı. Şöyle sola kaçanı gördüm ben sadece.
Kaçan şüphelilerin yakalanması için geniş çaplı çalışma başlatıldı. Kaçan şüphelilerin Özcan C. ve Mustafa S. olduğu belirleyen polis, şüphelilerin yakalanması için geniş çaplı çalışma başlatırken şehir merkezinde kapama tedbirleri uygulayarak araçları tek tek durdurarak aradı. Ekiplerin çalışmalarında şüphelilerden Mustafa S. olay yerine yakın bir apartmanın bodrumunda, Özcan C. ise Merkez Meram ilçesinde sokak üzerinde yakalanarak gözaltına alındı. Öte yandan hastanede tedavileri devam eden polis memurları SÜ ve BK'nin sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Elazığ'da kırmızı ışıkta geçen alkollü sürücü yolun kenarında bisiklet süren 10 yaşındaki çocuğa çarptı. Kazada yabancı uyruklu çocuk hayatını kaybetti.
Kaza Zübeyde Hanım Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre alkollü olduğu öğrenilen BŞ idaresindeki 23 AAE 400 plakalı hafif ticari araç yolun kenarında bisiklet süren 10 yaşındaki Udey El Hasan'a çarptı. Kazada çocuk ağır yaralandı. Kazayı gören vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından ambulansla Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Ağır yaralanan çocuk hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Alkollü olduğu öğrenilen sürücü polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. İl Tarım ve Orman Müdürü Özgür Memiş, Nevşehir'de ilk defa üretim yapılan kışlık kavun çeşitlerinin hasadının başladığını belirtti. Nevşehir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Tarım ve Orman Bakanlığı, Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü tarafından koordine edilen tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında Gülşehir ilçesi Yeşilli ve Yeşilöz köylerinde sebze üretimi yapan çiftçilere destek sağlandı. İl Tarım ve Orman Müdürü Özgür Memiş'in önderliğinde toplam 34 dekar alanda üretim yapan çiftçilere 19.764 adet kavun fidesi tahsis edildi. Nevşehir'de ilk defa üretimi yapılan kışlık kavun çeşitlerinin hasadının başladığını belirten İl Müdürü Memiş, bu proje ile bölgede kavun yetiştiriciliğinin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılmasını hedeflediğini söyledi. Hasat etkinliğine İl Müdürü Özgür Memiş, teknik personel ve çiftçiler katıldı. Etkinlikte proje kapsamında sağlanan desteklerin bölgedeki tarımsal verimliliği arttırmaya yönelik önemli bir adım olduğunu vurguladı. Üreticiler kavun hasadı ile birlikte ürünlerin yüksek kalitede olduğunu ifade ederken, İl Müdürlüğü de Nevşehir'in tarımsal potansiyelinin kavun yetiştiriciliği ile daha da güçleneceğini belirtti. Binlerce araç sahibini yakından ilgilendiren haberler var. Fiyatlara %20 indirim zamma dönüşecek. Son yıllarda zam haberleri bizlere indirimi unutturdu. Motorlu taşıtlar için sigorta ve kasko ücretlerinde %20'lik indirim uygulandı. Fakat bu indirim Eylül sonunda zamma dönüşecek. Konu hakkında yaygın basına konuşan Tüketici Konfederasyonu Sigorta Komisyonu Başkanı Turusan Bağcı şu ifadeleri kullandı. Kasko fiyatlarında rekabetli kampanyanın Eylül ayında devam ettiğini söyleyebilirim. Eylül sonrası kasko fiyatlarında yükseliş bekleniyor. Kasko fiyatlarında şirketine göre geçen yıla oranla %15 ile %25 aralığında değişen indirimler söz konusu.
Tunceli'de sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği araç Mazgirt Köprüsü'nden Uzunçayır Baraj Gölü'ne uçtu. Araçta bulunan aynı aileden 4 kişi kurtarıldı. Baraj kapakları açık olmadığı için suyun debisinin düşük olması muhtemel bir faciayı önlerken baraj gölüne uçan araç vinç yardımıyla çıkartıldı. Olay sabah saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre içinde aynı aileden 4 kişinin bulunduğu araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu Mazgirt Köprüsü'nden Uzunçayır Baraj Gölü'ne uçtu. Kazayı görenlerin haber vermesi üzerine olay yerine 112 acil sağlık güvenlik güçleri ve AFAD ekipleri sevk edildi. Araçta bulunan iki kişi kendi imkanları ile çıkarken diğer kişiler ise kurtarma botu ile güvenli bölgeye alındı. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Aksaray'da ehliyetsiz araç kullanırken polise yakalanan genç sürücünün yakını olan kadın, polis memurlarına hem kamu personeli olduğunu söyledi hem de yasal olmayan işlem teklifinde bulundu.
Annemin ve ben kullanıyorum aracı.
Şuna bir sert çöktü abi.
Başka bir şeyden benim ehliyetimi yazamaz mısınız ya?
İstediği olmayınca öfkelenen kadın ve yakını olan iki kişi görevini yapan basın mensuplarına saldırıp hem küfretti hem de tehditler savurdu.
Hala çekiyor ya. Olamaz böyle bir şey.
Şey mi?
Olamaz böyle. İnadına çek, inadına çekiyor. Çek. Gel. Tut kamerayı bana. Kamerayı tut.
İşinize bakın lütfen.
Mazi 268.
Ya çek. Çekme diyorum. Çekme diyorum. Çekmesin. Çekmek zorunda mı? Ya kamu personeliyim diyorum.
İşimizi yapıyoruz beyefendi.
Çek.
İşimizi yapıyoruz lütfen.
Yasin diyorum sana.
Abi ne dersen de biz işimizi yapıyoruz lütfen.
Yasin diyorum Yasin.
Lütfen beyefendi işinize bakın.
Yasin diyorum sana.
Ne dersen de abi biz işimizi yapıyoruz.
Çekme lan!
Çekme diyorum sana! Çekme lan!
Çek çek çek. Al bunu da çek.
Olay gece yarısı Büyükbölcek Mahallesi Şehit Mehmet Ali Demir Caddesi'nde yaşandı. Edinilen bilgiye göre Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Bekçilerle birlikte uygulama yapan İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş ve Trafik Tescil ve Denetleme Şubesi ekipleri uygulama noktasına yaklaşan 68 AZ 268 plakalı otomobile dur ihtarında bulundu. Polis ekiplerini görünce uygulama olduğunu fark eden sürücü hızla olay yerinden kaçtı. Bunun üzerine polis ekipleri de aracın peşine düştü. Kısa süreli kovalamacada sürücü çok kaçamadan kıskıvrak yakalanırken araç ve sürücü uygulama noktasına getirildi. Araçtan indirilen HVA isimli sürücünün sorgulamasını yapan ekipler sürücünün ehliyetsiz olduğunu tespit etti. Biri kadın, 3 kişi de tehdit ve küfürlerle basın mensubunun üzerine yürüdü. Aksaray'da iki grup arasında alacak verecek meselesi yüzünden çıkan taşlı sopalı kavgada biri ağır 4 kişi yaralanırken kavga anı an be an bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı. İki grup arasında kalan polis memurları havaya ateş açarak olaya müdahale etti. Olay Aksaray'ın Sultanhanı ilçesi çarşı merkezde yaşandı. Edinilen bilgiye göre BA, HA ve EA isimli şahıslarla MA, UA ve AA isimli iki grup arasında alacak verecek meselesi yüzünden tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi sonucu iki tarafın da yakınları kavgaya dahil oldu. Tarafların taşlı ve sopalı kavgası bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansırken öldüresiye birbirlerine saldıran gruba polis ekipleri müdahale etti.
Abo!
Olayı ayırmaya çalışan polis ekipleri tarafların kalabalık olması nedeniyle havaya ateş açtı. Defalarca havaya ateş açan polisleri hiçe sayan taraflar kavgaya devam ederken polisin iki grup arasında kaldığı o anlarda kameraya yansıdı. Çok sayıda polis memurunun müdahale ettiği olayda biri ağır 4 kişi çeşitli yerlerinden aldıkları darbeyle yaralandı. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılırken bir şahsın durumunun ağır olduğu öğrenildi. Polisin inceleme yaptığı olayla ilgili Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığınca tahkikat başlatıldı. Kırşehir merkezli 4 ilde yapılan siber operasyonda 10 günde 20 milyonluk vurgun yapan çete çökertilirken yakalanan 6 şahıs çıkartıldıkları mahkemece tutuklandı. Edinilen bilgiye göre Kırşehir İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri sahte ve çalıntı Telegram hesapları üzerinden borç para isteme ve yatırım bahanesiyle insanları dolandıran şebeke üzerine inceleme başlattı. 10 günde 20 milyon TL'lik dolandırıcılık Yaptıkları tespit edilen 6 kişi, Kırşehir merkezli başlatılan eş zamanlı operasyonlarda Antalya, Eskişehir, Hatay ve Hakkari illerinde yakalandı. Gözaltına alındıktan sonra emniyette ifadeleri alınan şüpheliler, çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine teslim edildi. Şüphelilerin dijital eşyalarına el konulurken yaşanan siber dolandırıcılık olayı ile ilgili operasyonların devam ettiği öğrenildi.
Sevgili Anadolu RTV izleyicileri, bir ana bültenimizin daha sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.